Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox oynuyoruz ve kas geliştireceğiz. Bu benim ilk videom. Abone olup like atmayı unutmayın. Bize diyor ki buraya git diyor. Gidelim bakalım. Tüy çekeceğim. Çektim. Bastım. Gidiyorum. Allah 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 Allah. Tüy çektim mi? Ay, oyun kasıyor azıcık arkadaş. Ve iki enerjim oldu arkadaş. Ve şimdi bu tarafa buraya git diyor. Enerjiyle kas geliştireceğiz. Abone olup like atmayı unutmayın ve bildirimleri açın. Zili açın. Burada zil var. Ay arkadaşlar, dosyaları sil diyor. Silip geliyorum hemen. Silelim mi? Arkadaşlar. Evet, siliyorum. Sildim arkadaşlar. Temizlendi. Oyuna geri dönelim. Evet, devam ediyoruz ve burada günlük ödül verdi. 100 tane enerji. Allah, oyun kasıyor arkadaşlar. Özür dilerim, oyun kasıyor. Şimdi 7, 8, 9, 10, 11, 11 tane. Evet. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi iki tane çekelim tüyden. Evet, götürebiliyoruz. Rahatlıkla götürüyoruz evet. Arkadaşlar bu oyun bölüm bölüm. Burada öbür bölüm var. Öbür bölüme geçmek için çekmem lazım çöp kamyonu. Ama ben çekemem. Zor. Şimdi bir tane vak vak çekelim. Yani öyle. Bunu da çekiyorum. Ve arkadaşlar ben kodu biliyorum. Söyleyeyim mi size? Bakın. Kod bunlar. Şimdi size göstereyim. 500 like. Bakın şimdi X2 enerji çıktı şurada. Sağ üstte. Bir tane daha biliyorum. Söyleyeyim size şimdi. Bu da benziyor ona. Kaç biliyor musunuz? 1500 like. Ay, K koy. Like. Bir tane daha biliyorum. Neydi lan o? Unuttum lan. Unuttum arkadaş.
Bakın şuradan. Şunu da basıyoruz. 9 dakika. Şimdi X2 enerji verecek arkadaşlar. Bak. 60 tane veriyordu ya. İşte 30 tane enerji falan veriyordu. Bakın 64 tane verdi. Wow, iyi veriyor değil mi arkadaşlar? Şimdi pet açalım. Ben pet kodu biliyorum. O ne biliyor musunuz arkadaşlar? Ciha. Yani chat yazıyorsunuz. Chat yazınca geliyor. Vak vak. Ama vak vakın en güçlüsü. Mavi vak vak bu. Şuradan çıksın. Şimdi pet yazıyorum zaten 4 tane ekstra enerji. Ne tuvalet çekelim, çekebiliyoruz. Çekebiliyoruz mu? Hayır, çekemiyoruz. Zorlamayalım o zaman abi. Bak bak çek. Şimdi 68 tane verecek. Çünkü pet taktım bakın. Daha çok verdi artık. Anlamadım çünkü X2 enerji olduğu için. Bobby Noob. Adam Bobby Noob ama bayağı arkadaşlar. Hemen geliyorum. Şimdi devam ediyoruz. Evet. Bunlar çekiyorduk en son. 300 tane oldu. Hemen kasılmıyor. Şuradan. Ben bir sürü kod biliyorum arkadaşlar. Bir tane daha biliyorum ama kas yaparken daha hızlı yapıyorsunuz. Ama onu kas yaparken o kodu yazacağım. Make. Tamam yeter arkadaşlar. Şimdi size o kodu diyeceğim şimdi size. Diyeyim mi? Diyorum. Yazınca görürsünüz artık. Okumayı bilmeyenler benden değil. Siz bilmiyorsunuz okumayı, ben biliyorum. 25. Öbürünü siz öğrenin. Bakın altta bir tane bir şey. Niye olmuyor be? Benim arkadaşlar normal hesabım var. Bakın daha hızlı yapıyorum artık. Arkadaşlar benim kendi hesabım var normalde. Ben bir sürü hesap açtım. Öbürlerine giriyorum bazen bazen birisine bazen birisine. Ne? Normal hesabımda bu bölümü oynuyorum arkadaşlar. Rebirth yaptım. 10.000 tane kas yaptım.
Basit. 10.000. Evet, götürüyorum. Arkamı dönmeden. Evet, dediğim gibi abone olup like atmayı unutmayın. Evet, yine taşıyoruz. Yine taşıyoruz. İki tane taşıyabiliyor muyum? Zor ama yapıyorum. Evet, kolaymış kolay. 1000 tane falan oldu. Yuh. 3 tane çekeceğim o zaman. 6 tane çekeceğim. Çekemiyorum. 5. Çekemiyorum. 4. Çekemiyorum. 3. 2. 3 tane de çekemiyormuşum. 2 tane çek. 3 tane bile çekemiyorum. Şimdi kas geliştirelim. Dediğim gibi işte abone olup like atmayı unutmayın. Lanet olsun. Arkadaşlar 50 tane enerji yapınca öbür bölüme geçeceğim. Size demiş. Ama size. Başkasına demedim. Size. Evet. Şimdi öbür bölüme geçelim. 50 tane kas yapınca geçebiliyorum. Arkadaşlar bu oyunun ismi de Roblox. Türklerden yüklesin. Şimdi bu bölüme geldik. Hepinize merhaba. Benim ismimi söyleyeyim mi arkadaşlar? Benim ismim Kafa. Çünkü adamın kafasına çıktım. Buradaki pet kaç tane enerji istiyor? 500. Çok istiyormuş. Bunu taşıyayım mı arkadaşlar? Bu birincisi değil ama. Taşırım ben. Taşıyorum. Hı. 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 Doğrusu kendi gitti. Bir sürü. Tam da 500 tane enerjim var, evet. Şimdi tam da Arkadaşlar şimdi buradan böyle pet açıyorum. Açtım. Arkadaşlar. Çok iyi şey çıktı. Arkadaşlar annem konuşuyordu. Arkadaşımla konuşuyordu annem. Özür dilerim.
Evet, şimdi petimizi açtık. Petimizi taktım tabii, bakın. Burada taktım. Buraya. Bakın 10 tane ekstra enerji. Evet. Ben bir tane daha kod biliyordum. Neydi ya? Heh, hatırladım. O kod da bu arkadaşlar. Buydu galiba. Siz hiç kimseye söylemeyin bak. Buydu galiba. Bu mu? Bu değil galiba. Dur. Gene yazayım, olmaz. Like olmuyor galiba. Çünkü bu kod. Bay bay arkadaşlar. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay.